Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Avrupa 2012 elemelerinde İ grubunda İskoçya Hampden Park'ta Litvanya'yı ağırlıyor. Aslında grubun kritik bir maçı. Sonuçta grupta belki 3. ve 4. sıradaki takımlar ve kağıt üstünde çok da az olsa ikincilik şansı olan takımlar. Grupta İspanya zaten aldı yürüdü, İspanya'nın grubu. Çek Cumhuriyeti eski günlerinden çok uzakta ve 10 puanla ikinci durumda. Hem Litvanya'nın hem İskoçya'nın 5'er puanları var ama İskoçya'nın Litvanya'ya göre bir avantajı var. O da bir maçı eksik. Bu maçla birlikte o maçı da tamamlamış olacak. Litvanya için daha zor bir kurası var. Hem İskoçya'yı yenmesi hem de Çek Cumhuriyeti'ni yenmesi gerekecek. Diğer taraftan Çek Cumhuriyeti'nin İspanya ile oynayacağı maçlar var. Bu nedenle aslında İskoçya'nın zor da olsa bir şansı duruyor hala. Bence hatta Çek Cumhuriyeti'ne göre daha şanslı durumdalar ama son yaptıkları maçta Çek Cumhuriyeti'ni ellerinden kaçırdılar. 2-1 önde gittikleri maçta son dakikada penaltıdan Kadlec'in attığı golle 2-2 bitmişti ve Çek Cumhuriyeti'ni kaçırmışlar. Keşke o maçı kazansalardı ve çok daha heyecanlı bir grup oluşacaktı belki. Diğer taraftan Litvanya ise Liechtenstein karşısında 0-0 berabere kaldı. Böylece çok grubun zayıf takımına karşı hiçbir varlık gösteremediler ve bir anda onlar da kendi şanslarını yok ettiler kendi elleriyle. İki tarafta aslında iyi defans yapan, sert katı futbol oynayan takımlar, inatçı takımlar ama çok golcü oyuncuları yok. Çok teknik oyuncuları da yok. İki tarafa baktığımızda forvet hatlarında İskoçya'da Naismith var koz olarak. Diğer taraftan Danilevicius var Litvanya'da. Orta sahada Darren Fletcher var Manchester United'da. Belki de sahada o çıkacak en kariyerli, en yetenekli oyuncu. Diğer tarafta belki dikkat çeken orta saha oyuncularından birisi Semberas var, CSKA Moskova'da oynayan. Ayrıca Kaçamerkas var. Gaziantep sporlu kaleci. Bizim için dikkat çekici bir başka isim. Bana göre bu maç uzun süre berabere gideceği için ilk yarı 0 oynanabilir ve alt üst bahsinde de aynı oynanması tavsiye ederim. Çok gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Ve bu nedenle ben İskoçya'nın aslında kazanacağını düşünüyorum. Yani maçın ilk yarısı 0 bitebilir ama ikinci yarı maç sonucu olarak İskoçya kazanır diye oynanmasını tavsiye ederim. Ama alt üst bahsinde de çok gollü bir maç olmayacağı için alt oynanabilir.
Babatorik.